Herkese merhaba arkadaşlar. Dur şu sesimi kapatayım. Bugün sizlerle birlikte mega kutu açacağız. Bakalım içinden ne çıkacak. Hem de dört tane. Mega kutu. Beleş Supercell tarafından verildi. Burada. Ananı. Bir de diğer hesaptan göstereyim hemen. Buraya da verilmiş hediye. Gördünüz. Şurada ilk önce şu şeyi al. Oğlum beleş iki mega kutu. dört. Dur hesap değiştireyim. I D görseniz ne yapacaksınız? Bir şey değil. Neyse. Ben sesini aça aça. Arkadaşlar sesi açmışım. Tıkladım. Evet. Bastım. beş yazdı. Oo. Hem de iki tane Brock.
Time to move to the boombox groove.
Verme şunları. Allah'ım. Üç yazdı. Anlamını verdi. Mega kutu ana anlamını verdi.
We can do this.
Neyse hesap değiştiriyorum.
Ahoy, mateys.
İnşallah burada şansımız vardır. Açtım. altı yazdı. elli yedi. dörtte parlıyor. Hmm.
Who wants some T N T?
Ben bu skin'i almamış mıydım? Bunlar çıktı. Düşünsene bir de on altı yazıyor. Bastım. Çok güzeldi. Arkadaş en azından yetmiş bir altın elmas oldu. <laughs> Bu arada mega kutu bana bok verdi. Şuna bakın, sınırsız aksesuar gibi etkinlikler gelmiş. Şurayı da toprak. Neyse. dört mega kutu açtık. Videomuz bu kadardı. Bay bay.